Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir MasterChef Türkiye hakkındaki düşüncelerim videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere eleme gecesinden ve dün akşamki kaptanlık oyunundan bahsedeceğim. Bireysellikten çok bahsetmeyeceğim. Zaten Kerem'in potaya düşmesi çok yanlıştı. Tamam, belki biraz fazla basite kaçmış ama yani ne bileyim emektir bir şeydir deyip duruyorlar. Ondan sonra şeyi vermiyorlar yani. Ben Kerem'i zaten uzun süredir potada görmemiştim. Hele bir bu puanlama sistemli oylamada hiç görmemiştim. O eleme gecesinde önce pirinç, sonra da Mehmet Şef'in biftek, duksel biftek, pirzola yani. Yani onu ben yesem herhalde bir ya da iki gün hiçbir şey yemem. O kadar büyük bir pirzola o. Şuna sevindim. En azından Kerem ilk turda 18 puan toplayabildi. Dedim ki yani en azından 18 ile 21 arasında bir şey toplayabilse potadan çıkma ihtimali yükselir. İkinci turda en yüksek puan alıp birinci çıktı. Çok sevindim gerçekten. Çünkü Kerem'in yolunun uzun olduğunu düşünüyorum kendi açımdan. Semih bir şekilde ikinci oldu. Şirin ve Kaan abi arasında gidip gelindi ve Kaan abi elendi. Ben açıkçası Kaan abinin eleneceğini tahmin ediyordum. Çünkü zaten hem bu hafta 3-0 yenilen bir takımdaydı. Hem işte kaptanla arası biraz bozuktu. Hem ondan sonra işte çocuğunu özlemiş, ailesini özlemiş. Hem de bir yerde dayısını kaybetmiş bir şekilde. Başı sağ olsun bu arada. Yani mental olarak biraz düştüğü için bir yerde kendi kendine elemiş olduğunu düşünüyorum ama şöyle bir şey var. Bir puanla elendi. Yani eğer o da 33 olsaydı belki Şirin'le Kaan abi tekrardan bir oyun yapacaklardı kendi aralarında. Ona göre bir eleme gerçekleşecekti. Kaan abinin yolu açık olsun. Hayatında başarılar olsun. Umarım istediği yerlere gelir. Kaptanlık oyununa gelirsek bir krokambuş yapacaklar. Yani yapamadılar diyebilirim. Ben en çok Eda'dan bekledim. Hem bu kadar zaman tatlıcı modunda gezdiği için hem daha önce yapmış, güzel de yapmış. Ben Eda'dan bekledim. Ama Emre kazandı. Tebrik ediyorum. Çok sevindim Emre'nin kazanmasına. Bu hafta her ne kadar tekrar objektif olmak zorunda olsam da bu hafta 50'ye 50'yim. Çünkü Emre karşısında Onur'u seçti kırmızı takım kaptanı olarak. Onur biraz bozuldu. Yani aslında burada bozulacak bir şey yok. Yani açık olmam gerekirse devamlı olarak güçlü birisi karşısına zayıf birini alıyor ve işte ya 2-1 yeniyor ya 3-0 yeniyor. Birazcık güç karşılaşması olsun. Yani zorlu bir rakibe zorlu bir rakip olsun biraz da. Yani ben açıkçası Emre'nin bu şekilde düşündüğünü Hesaba katıyorum. Ondan sonra Onur burada biraz bozuldu. Bozulmaması gerekiyordu. Kaptanlık challenge'ını da Emre kazandı ve bu akşamki ilk takım oyununun menüsünün avantajını ele geçirdiler. Bu akşam da Alman yemekleri yapılacakmış. O avantajı ellerine geçirdiler. Ben size daha önce de söylemiştim. Beyza kaptan olduğunda da söyledim. Menüyü ele geçirmek bir şey ifade etmiyor. Bakın geçen sefer İtalyan yemekleri yapmışlardı ve İtalyan yemeklerine 5-4 kazandılar. Düşünün. Karşı takımın bundan haberi yok. Ona rağmen 5-4 kazanıyor yani mavi takım. Ucu ucuna bir puan farkla yani. O yüzden menü avantajını kazanmanın pek bir yararı olmuyor. Neyse bugün zaten laf atışmaları falan filan. Ama aynı zamanda Beyza'nın bir bayılması var. Umarım iyidir. Neden bayıldı hakkında bir fikrim yok. İyi ki kafasını çarpmadı. Kafasını da çarpabilirdi bu arada. Herkesin tabii şeflerin ne diyeceğini beklemesi, dikkat kesildikleri için Beyza'nın bayıldığını tam olarak görmedim. Şirine doğru gittiği için o anda görülüyor. Tekrar tekrar geçmiş olsun. Bakalım nasıl bir hafta bizi bekliyor. Mavi takım 3-0 kazanacak mı? Kırmızı takım 3-0 kazanacak mı? Yoksa bu 2-1 mi bitecek bu hafta? Pota nasıl şekillenecek? Artık ilk 8'e giriyoruz. Yavaştan yarışmanın ikinci kırılma noktası yaklaşıyor. Artık son 3 hafta takım oyunlarında ondan sonra yavaş yavaş ceket için yarışacaklar. Her iki takıma da başarılar diliyorum kendi adıma. En iyi olan takım kazansın gerçekten. Hangi takım kazanırsa kazansın sevineceğim. Dediğim gibi yani çünkü desteklediğim insanlar böyle dağıldılar. O açıdan ne olursa olsun ben nötrüm. 50'ye 50'yim yani bu hafta. Herkesin elinden geleceğini yapacağına inanıyorum. Herkese bol şans diyorum. Şimdiden herkesin eline sağlık diyorum. Gerçekten bu sefer çok uzatamadım. Kusura bakmayın, biraz hastayım. Elimden geldiğince videoyu yapmaya çalışıyorum. Aklıma başka bir şey gelmiyor söyleyecek. Ufak tefek komik anlar falan yaşadılar dün. Erim'in saç kurutma makinesi istemesi, o an Somer Şef'in arkasından geçerken bana mı söylüyorsun demesi falan. Çok komikti o anlar. Onun haricinde benim söyleyeceğim başka bir şey yok arkadaşlar. Yani düşüncelerim bu kadar. Umarım buraya kadar beni dinlemişsinizdir. Dinlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Elimden geldiğince size düşüncelerimi aktarmış oldum. Bu haftayı merakla bekliyorum. Nasıl sonuçlanacağını da merakla bekliyorum. Bir dahaki videoya kadar hepinize hoşça kalın diyorum. Görüşmek üzere.